Ne oldu kızım? Üzdü mü seni? Pis Ragnar. Üzdü mü seni kızım? Şerefsiz Ragnar. Kızım benim, kızım üzmüş benim kızımı. Benim kızımı niye üzüyor ya? Sen şerefsiz tospa. Ne yaptı sana? Istırdı mı seni? Vallahi. Çok mu acı çektirdi? Vay şerefsiz. Vay. Özür dilerim kızım ya. Şerefsiz işte o. Özür dilerim ama ne yapayım? Özür dilerim. Özür dilerim. Geliyor bak, gene geliyor. Sintir orada. Geldi şerefsiz gene. Ne yaptı kızım sana? Istırdı mı seni? Acıttı mı? Bizi de ıstırıyor şerefsiz. Ne şerefsiz? Ne yaptı kızım? Çok mu ıstırdı? Kızım. Çok mu ıstırdı seni? Vampir?